Yavaş yavaş, evet. Küçük bir kütüphane çocuklar.
Bunlar sizin anaokulu öğrenciler değil mi? Siz de hoş geldiniz. Evet, zaten belediye başkanı. Evet, çağırdınız değil mi sen? Mustafa, ne yapıyorsun şimdi?
Belediye yok, şimdi dönüşte alırım şeye giderken.
Oscar biri Lili bunların. Hep beraberlermiş bak. Bunlar ağaca değil mi bağlanmışlar, sallanıyor. Her şeyi beraber yapmayı seviyorlardı. Birlikte dört yapraklı yonca ararlar. Siz de yapıyorsunuz değil mi? Bu da şemsiyesi de var birinin bak. Gördünüz mü? Başında da papatyadan taç yapmış. Çocukları dikenli bunların. Oscar'ın ve Lili dikenli olunca ne yapıyor? Sarılamıyor tabii. Değil mi birbirlerine? Çünkü dikenleri batıyormuş. Bu sefer de karlar buz gibi olunca, soğuk olunca ne oluyor?
Kütüklerden birbirlerine ulaşamadılar. Komik olmuşlar değil mi çocuklar? Ne yapsalar birbirlerine sarılmanın bir yolunu bulamıyorlardı.
Ben Betül Keskin, Mezitli Belediyesi Kitap Okuyan Çocuklar Oyun Kitaplığı sorumlusuyum. Başkanımız bu kitaplığı kurduğundan beri yaklaşık 8 yıldır burada bulunmaktayım. Oyun kitaplığımızda sürekli okullarımız ziyarete gelmektedir. Burada resim yapıyorlar, kitap okuyorlar, kitap okuma alışkanlıkları ediniyorlar ve sosyalleşiyorlar. Bunun dışında yapılan başka etkinliklerimiz de var. Deneyler yapıyoruz. Deneylere bazen fen bilgisi öğretmenlerimiz geliyor ve burada deneyler gerçekleştiriyor. Burada çocuklar arasında çok güzel diyaloglar, arkadaşlıklar gelişti. Çocuk kütüphanemiz pazar ve pazartesi hariç haftanın her günü saat 9 ile 5 arasında açıktır. 0-9 yaş çocuklarımız buraya gelmektedir. Bu yaş aralığındaki çocuklarımızı ağırlamaktan çok büyük mutluluk duyacağız. Böyle bir yeri açtığı için çok teşekkür ediyorum Başkanım Neşet Tarhan'a.